Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, şu gözlüğü çıkartalım. Evet arkadaşlar, yoğun bir çalışma temposunun içerisindeyim ve bilmiş olduğunuz üzere hemen konularıma geçmeden önce umarım hepinizin haftası güzel geçmiştir. Bir pazar gününden tekrardan hepinize selam. Umarım sporunuzu, beslenmenizi, hayat rutininizle beraber umarım kariyer planlamalarınızı ötelemiyorsunuz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere yine bilgisayarın başına geçtim. Sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Videonun ilerleyen süreçlerinde ilk önce Tunahan'dan, belki Furkan'dan formlarını biraz analiz edeceğiz, biraz sohbet edeceğiz. Umarım hoşunuza gider. Ve aynı zamanda videonun içerisinde de arkadaşlar Eylül ayında 19'unda 20, 21, 22 tarihlerinde sizler için hazırlamış olduğum programla beraber, organizasyonla beraber sizleri neler bekliyor? Ufak da bir çıtır ondan bahsetmek istiyorum. Aşağıdaki beğen butonuna hem de aynı zamanda kanalımı takip etmiyorsunuz, takip almayı lütfen ihmal etmeyin. Videomu izlemeye başladıysanız eğer lütfen kanalımı takip edin ve aynı zamanda videolarımı beğenmeyi ve bir önceki videolarımı ve geçmişteki videolarımı da izlememezlik yapmayın. Emin olun hem bilgi birikimi noktasında hem de sporcuların formları noktasında birçok konu mevcut. Bu konuları da siz takipçilerim için gerçekleştirdim. Umarım o videoları da izler ve hoşunuza gider. Umarım o ufacık mouse'un ikonuyla veyahut da telefonunuzdan ufacık çıt çıt yapmayı ihmal etmezsiniz. İlk başta kimden başlayalım? İlk başta tabii ki Furkan Er'den başlayalım. Bakalım Furkan Er de şu anda son durum ne arkadaşlar? Hemen kanalı şöyle bir değiştirelim. Sayfa şöyle bir değişsin. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şu anda hafif kendimi şöyle birazcık daha aşağı doğru alayım. Evet, şöyle bir sayfayı değiştirelim. Bakalım neler oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Furkan Er arkamda, Murat da yanında, iki ortak kendi firmalar hakkında sohbet ederken ufak bir noktaya değiniyorlar. Bunu da sizlere dinletmek istiyorum sevgili dostlar. Bakalım neler demişler. Hep beraber bir dinleyelim.
Hatta düştük. Ben bayağı bir kilo verdim. Normalde tartıyı 80 veriyordum. Şu an yarışma 3 hafta olmasına rağmen 75, 75, 74 civarıyım.
Bu şekilde formu da gösterir zaten.
Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz üzere Furkan 74-75 kilo bandına kadar indiğinden bahsediyor. Şaşırdınız mı? Belki büyük bölümümüz şaşırmış olabilir. Belki büyük bölümümüz ne oluyor diyebilir. Evet arkadaşlar, Men's Physique kategorisi özellikle ifbbb Pro League'de tamamen kütle sanatıyla hiçbir alakası olmayan bir kategori esasında.
Asimetrikten uzak, tamamıyla simetrik bir vücudun alt üst dengesinin, ki şu anda alt üst dengesi de çok önemli. Short detayıyla pozlama detaylara beraber sırtın alt detayı ve normalde omuz detayı ve omuz ölçüsüyle göğüs ölçüsünün birebir kondisyon sağlayabileceği, gerçekten görsel anlamda V-taper'la ön planda durabileceğiniz, pozlamayla da birçok eksinizi kapatabileceğiniz bir esasında kategori. Ve bununla beraber birçok kişinin söylemi üzerine bildiğiniz üzere belli başlı gurucuklar ve paparazzi kanallarının ya Men's Physique'in herhangi bir ya yorumlaması mı var, bir tarzı mı var, işte iyisen kazanıyorsun, uzunsan kazanıyorsun. Evet arkadaşlar, önümüzdeki süreçte tekrardan bir podyum serüveni izleyeceğiz ve Furkan Er'i tekrardan yorumlayacağım. Bunu da sabırsızlıkla bekliyorum. Yalnız şurada ufak bir detay vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere geçen sene söylemiş olduğum cümleyi, son 3,5 yıldır söylemiş olduğum cümleyi tekrar ediyorum. Furkan 74-75 kilolarda eğer Amerika'da podyuma çıkarsa çok rahat bir şekilde elementi edebileceğini, domine edebileceğini ve aynı zamanda Olimpiya bileti kestirebileceğini birçok sefer sizlere izahını yaptım. Birçok canlı yayınımda bunun izahını yaptım. Birçok videomda bundan bahsettim arkadaşlar. Geçmiş videolarıma dönün. Geçmiş videolarımda bunları papağan gibi sürekli şakıdığımı, sürekli söylediğimi, dile getirdiğimi göreceksiniz. Ve bu süreçte, Avrupa'daki bu süreçte özellikle Avrupa'daki bu kulvarda, İngiltere'de neler olacak? Bana soracak olursanız sevgili dostlar, Top 5 olur mu? Bence top 5 olur ama top 2 olur mu? Gerçekten gelecek olan sporcularla alakalı. Aynı zamanda size şundan da bahsettim. Özellikle podyumu sevgili dostlar, o günkü podyuma gelen sporcularla ve o günkü rutinle irdelemeniz lazım. O günkü rutinde en yakın kişileri, o podyumda kategoriye uyan kişileri birinci ve top 3 ve top 5'e alacaklar. Hep de bu şekilde yapıyorlar. Evet arkadaşlar, geçelim diğer konumuza, pek fazla uzatmayalım. Yalnız ufak bir nüans. İnce bir nüans daha var. Sürpriz bir konuk hakkında da bilgi vereceğim. Sürpriz bir sporcu hakkında da bilgi vereceğim. O da çünkü İngiltere'de podyum yapacak arkadaşlar. Hadi bu da soru işareti olsun, bakalım kim. Şimdi gelelim Tunahan'a. Bakalım Tunahan önümüzdeki İngiltere'deki şovunda neler yapacak? Veyahut da önümüzdeki Pro Show'da neler yapacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl gözükecek. Ama hep beraber izleyip yorumlayacağız. İnşallah stream yayın açarlar. Hemen şöyle sayfayı değiştirelim. Bakalım Tunahan nasıl gözüküyormuş arkadaşlar, bir görelim.
Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz üzere şu anda Tunahan karşımızda kendi sayfasında atmış olduğu 3 tane postla beraber kendisini Reels'la beraber ya da nasıl nitelendiriyorsanız hemen bir bakalım. Evet, kendisi 3 tane form attı arkadaşlar. Bu 3 formu da gerçekten görmüş olduğunuz üzere gerçekten çok şık. Gerçekten kısa bir sürede ciddi bir azimle, ciddi bir disiplinle kendini tanıyarak vücudunu işleye işleye, işleye işleye devam ediyor. Bu noktada burada sizlere değineceğim belli başlı konular var. Burada omuz orantısıyla göğüs orantısının, arka omuz detaylarıyla beraber trapez detaylarının birbirine uyumu ve aynı zamanda üst sırtın gerçekten çok şık duruşu. Burada Tuna'nın özellikle şu andaki tabii görmüyoruz ama altındaki bol şort, çünkü bol bir şort var ama gerçekten podyum şortuyla beraber nasıl duracağını gerçekten çok merak ediyorum. Ama Tuna'nın gerçekten profesyonelce yaklaştığını ve bu kısa bir sürede cidden çok güzel bir level atladığını siz de zaten şu anda karşımda görüyor olmanız lazım diye düşünüyorum. Evet, son olarak da atmış olduğu bu postla beraber özellikle ışık detayları, gölge detayları ve aynı zamanda şu anda görmüş olduğunuz üzere duruşuyla beraber ki vermiş olduğu kas detayları gerçekten çok güzel. Daha da açılacaktır, daha da kuruyacaktır, daha da lif lif kendisini göreceğimize eminim. Kendisini sağlıksal bir noktada gerçekten dua ediyorum ki inşallah bir problem yaşamaz. En ufak bir problem yaşamadan bu sene inşallah profesyonel ligde ilk yarışmasını yapar, ilk pro şovuna çıkar ve olimpiya bileti kestirir diye umut ediyorum. Burada Tunahan için şunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere hem omuz hem kol hem ön kol, daha doğrusu biceps, triceps ve one arm, yani ön koldaki o detaylar ve birbirine uyum, o göğsün özellikle omuzla duruşu, omuz çıtasıyla V-taper'ın bu şık duruşuyla beraber özellikle karın bölgesinin biraz daha şu anda podyumda daha da derin, daha da böyle cutting noktasını dibine vurduğu noktada daha sert görürsek, biraz da şu anda karbonhidratı bir tık daha arttırdıktan sonra, özellikle yükleme yaptıktan sonra daha böyle çakı gibi duracağına eminim. Buradaki önemli olan şey esasında şortun nasıl durdu ki şu andaki esasında baktığınız zaman bacak detaylarını da görebiliyorsunuz. Şortu biraz kıvırmış içe doğru, demin gözükmüyordu ama burada bacak detayları da çok şık duruyor. Oradaki şortun o bacağı sarmasıyla beraber de çok şık duracağına eminim. Burada ben top 3 diye nitelendiriyorum şimdiden çıkacağı Pro Show'da ama yarışmacılarla beraber irdeleyeceğiz ve o top 3'ün sonucunda olimpiya bileti gelecek mi? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım 2024'te mi olimpiya yapacaklar veyahut 2025'te mi olimpiya podyumuna çıkacaklar? Bu serüveni gerçekleştiren sporcularımız için konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sporcuya geçeceğiz arkadaşlar. Sürpriz sporcuya tabii ki kim?
Emin Çapan. Bakalım neler yapmış, en son kondisyonu ve vücut formu nasıl? Muscle Contest'ta bir klasik fizik şampiyonu çıktı. Bilmiyorum takip ettiniz mi ama şimdi size onu göstermek istiyorum. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda podyumda net bir şekilde izliyorsunuz ve duruşuyla beraber, pozlamalarıyla beraber hem de aynı zamanda hacmiyle beraber, muscle maturity, o güzel simetriyle beraber, alt üst dengesiyle beraber ve pozlamalarla beraber kendisine bir bakalım. Şöyle ufak bir göz gezdirelim. Evet, klasik fizik nasıl olmalı? Klasik fizikte podyumda nasıl durmanız lazım? Esasında baktığınız zaman Chris Bumstead'in klonu gibi duruyor baktığınız zaman. Hem pozlama rutinlere beraber hem ezber pozlamalarla beraber, poz geçişleriyle beraber, çeyrek dönüşteki o duruş, hareketleri ve aynı zamanda kopya çekmiş olduğu bütün her şeyle beraber tam bir Chris Bumstead gibi duruyor. Ama neden? Çünkü oyunu kuralına gibi oynuyor. Oyunu kuralına en uygun şekilde oynuyor. Özellikle şimdi şurada baktığınız zaman, şurada bakın Mateus'a şöyle bir bakın arkadaşlar. Yani şu duruşa bir bakın. Şu duruşa bir bakın arkadaşlar. Muazzam değil mi? Şu duruşa bir bakın. İnanılmaz. Yani şuradaki şu adamın gerçekten duruşuna, kas doluluğuna ve aynı zamanda hacmine bir bakın. Bu tarz sporcularla nasıl podyumda mücadele edeceksiniz? Nasıl mücadele edeceksiniz? Ya bu adamların şu duruşundaki şu kuruluğu, şu simetrisi, poz rutin geçişleri, yani bu adamla yan yana durduğunuz zaman gerçekten ne yapacaksınız? Cidden çok merak ediyorum. Hafif biraz izleyelim lütfen. Özellikle geçişler, duruş, simetri, pozlardaki, o rutinlerdeki, o geçişlerdeki asalet. Yani o şıklığı, o görseli, o görsel hakimiyeti nasıl sağladığına bir bakın sporcunun. Lütfen herkese tavsiyem. Eğer bir şey yapıyorsanız kuralına göre yapın. Kuralına göre oynayın. Çünkü onun dışında çok zor. Hemen bakalım. Özellikle hazırlık sürecindeki kas hacmine, doluluğuna, nasıl durduğuna, poz rutinlerinin nasıl çalıştığına, özellikle kas hacminin ne kadar dolu olduğuna, Bakın arkadaşlar, yani çok net görüyorsunuz esasında. Pek fazla bir şey söylemeye gerek de kalmıyor, değil mi arkadaşlar? Evet sevgili dostlar, şimdiki sürpriz konuğumuz kim videomuzda? Tabii ki Emin Çapan. Bakalım kendisinin formu nasıl arkadaşlar, hemen yorumlayalım. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz üzere Emin şu anda karşınızda ve en son atmış olduğu hikayeyle beraber formunu ve kondisyonunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Özellikle sırt o detaylandırması, özellikle sırtın o güzel duruşuyla beraber güzel bir esasında fotoğraf görüyoruz. Peki bu fotoğrafla beraber şu andaki süreçte Emin nasıl sevgili dostlar? Evet, en son görmüş olduğumuz maalesef ki görsel görüntü bu. Görsel görüntü de bu olduğu için bu resim üzerinden gideceğiz sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere 4 farklı resim var ve 4 farklı resimde 4 farklı açı var arkadaşlar. Bu 4 farklı açıda da biraz ufak bir yorumlama katalım. Özellikle şu anda görmüş olduğunuz üzere şu ilk resimdeki formu gerçekten kuruluk noktasında ve aynı zamanda duruş bakımından gerçekten çok şık duruyor. Yine kuruma noktasında zaten bir problem yaşamamış. Zaten bir problem yaşamıyorlar. İki ortak da geçmişte hiçbir zaman problem yaşamıyordu. Şu anda Emin de hala bu problemi yaşamadan devam ediyor. Bu güzel bir şey mi? Evet, belli bir yere kadar güzel bir şey. Fakat burada şöyle bir tezatlık var arkadaşlar. Bu resimlerden kaynaklı mı, farklı bir şeyden mi kaynaklı hiçbir fikrim yok. Şu anda yaptığımız şey çünkü bu Instagram fotoğrafından yorumlama yapmak. Şu anda görmüş olduğunuz üzere her iki farklı açıda da sevgili dostlar şu anda görmüş olduğunuz üzere hem birinci fotoğrafta hem ikinci fotoğrafta maalesef ki alt üst dengesinde ciddi bir problem var. Çünkü kendisi klasik fizikte podyuma çıkacak. IFBB Pro League'de. Klasik fizikte podyuma çıkacağı için de ciddi anlamda alt üst dengesinde ve arka bacağındaki o detaylandırma çok güzel olsa da maalesef ki sorunlar var. Özellikle sırtının alt tarafında şurada görmüş olduğunuz üzere iki tane beze gözüküyor arkadaşlar. Tabii bu fotoğraftan kaynaklı bir hata da olabilir. Evet, bununla beraber sevgili dostlar diğer taraftan yine görmüş olduğunuz üzere gerçekten kalça detaylandırması, kuruluğu inanılmaz şık dursa da maalesef ki hala pozlamalarında ciddi bir sertlik mevcut. Bu sertlikle beraber klasik fizikte podyumda başarı sağlayabilmek gerçekten çok zor. Özellikle Emin'i yıllardır eleştiriyorum. Eleştirmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de vücudunun gerçekten klasik fiziğe inanılmaz uygun olması, fakat bu noktada poz rutinlerinin tamamıyla bodybuilder olması. Ama maalesef ki Emin bodybuilder olduğunu hala maalesef ki unutamamış durumda. Vermiş olduğu pozlamalarda görmüş olduğunuz üzere Hala maalesef ki cidden ciddi bir sertlik mevcut. Bu sertlikten ciddi anlamda bana soracak olursanız vazgeçmeli ve ciddi anlamda pozlama rutinlerine, özellikle classic physique rutinlerine dayandırmalı. Evet. Çok güzel resimler, çok güzel Instagram resimleri. Gerçekten podyumda da çok şık duruyor. Fakat bilmiş olduğunuz üzere podyumda sadece bunlar yeterli değil. Umarım başarılı olur arkadaşlar. Evet, şöyle bir sayfayı değiştirelim tekrardan. Evet arkadaşlar, Emin'den de bahsettik. Emin konusunda burada kapattık.
Merhaba, ben IFBB Pro Coach Can Ünal. Ortağım Ali Rıza ile beraber ve SSN firmasının kudretiyle beraber sizlere yurt dışından getireceğimiz sporcularla buluşturabileceğimiz bir alan inşa ettik. Bunu da Expor İzmir fuarında Eylül ayında 19'u, 20'si, 21 ve 22'si tarihlerinde standımıza gelip yabancı sporcularla ve yabancı uyruklu IF Pro'larla hem aynı zamanda olimpiyanlarla bir arada olabileceğiniz, onlarla fotoğraf çektirebileceğiniz hem de sohbet edebileceğiniz ve tanışabileceğiniz bir ortam yarattık. Evet arkadaşlar, misafirlerimizi gelip SSN standında görebilir, onlarla beraber fotoğraf çektirebilir, isterseniz imzalarını alabilirsiniz. Bununla beraber orada ufak tefek hediyelerimiz, aynı zamanda sizlere sunacağımız sürprizler de mevcut. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Arkamda da görmüş olduğunuz üzere gelecek yarışmaları zaten videonun başından sonuna kadar görüyorsunuz. Görüşmek dileğiyle, her şey sizler için.
Evet arkadaşlar, ben işime gücüme döneceğim. Gerçekten inanılmaz bir yoğunluğum var. Çünkü yurt dışından 30'a yakın kişi getiriyorum arkadaşlar. Bunu ortağım Alireza Raza ile beraber ve aynı zamanda SSN şirketinin gücüyle sağlıyorum. Evet arkadaşlar, yıllar önce de çok fazla bu tarzda aksiyon alabileceğimiz birçok Türkiye için hamle yapmıştım. Şu anda da bunun için çalışıyorum ve sizler için, siz sporla severler için, siz vücut geliştirme severler için yine bu sürecin içindeyim. Ve tam 30'a yakın sporcu getiriyoruz arkadaşlar. Bununla beraber içerisinde sayısız olimpiyan ve sayısız Pro Lig'de podyum yapmış sporcu mevcut. Aynı zamanda farklı sürprizler de var. Bunları oraya geldiğiniz zaman göreceksiniz. Çok fazla detay vermiyoruz bu sebeple. Sergio Oliveira Jr. ve aynı zamanda Victor Martinez'le fotoğraf çektirmek isterseniz, imza almak isterseniz, alanda bulunmak isterseniz, Ivan'la Eskandar'la beraber fotoğraf çektirip aynı zamanda imza almak isterseniz Buyurun gelin ve diğer bütün oradaki profesyonel ligde yarışan sporcularla. Bunun hiçbir şekilde fuar organizasyonuyla, fuardaki NPC yarışmasıyla hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Bu tamamıyla SSN şirketinin, Can Ünal'ın ve Ali Reza'nın, Rasa'nın kendi projesidir. Bunu kesinlikle altını çizerek belirtmek istiyorum ki karışıklığa mahal vermeyelim. Sizden ufak bir ricam var. Lütfen bu videoyu bitirdikten sonra kanalımda bulunan, geçmişte yapmış olduğum, bir önceki kanalımdan buraya upload ettiğim videolarımı da gözden geçirin. Gerçekten ihtiyacınız olan birçok bilgiye ve aynı zamanda birçok içeriğe sahip videolar mevcut arkadaşlar. Lütfen videoları bir bakın, şöyle bir göz atın. Belki işinize yarayan ufak da olsa bir cümle dahi sizin hayatınızda ciddi değişikliklere yer verebilir arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın diyorum. Herkese güzel bir hafta şimdiden. Bol bereketli, bol kazançlı olsun. Görüşmek dileğiyle.